Eskişehir Valiliği koronavirüs tedbirleri kapsamında İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu tarafından park, bahçe, piknik alanlarıyla açık alanlarda sigara kullanımının kısıtlandığını duyurdu. Yapılan açıklamada kararlara uymayanlara bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince idari para cezası uygulanmasına, beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi kapsamında gerekli adli işlemlerin başlatılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir denildi. Biz de konuya ilişkin vatandaşa mikrofon uzattık, duygu ve düşüncelerini aldık.
Sigara içme yasağı geldi açık alanda. Bundan haberiniz var mı?
Benim haberim yok, yalnız az evvelcesi ileride oturuyordum. İki polis arkadaş geldi, bir adamın birisi yaşlı bir kişi. Sigara içiyordu ama yasak dedi. Benim haberim yok dedi adamlar. Maskesine yoktu, maskeyi taktı gitti.
Sigara içme yasağını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce iyi bir haber mi bu yoksa kötü haber mi?
İyi bir haber. Yalnız kızım biz e, altmış beş yaş üzeri bize yine boyuna kısıtlama geliyor. Nasıl yapacağını bilmiyorum. Ondan e, dörde kadar, beşe kadardı. Bir saat daha çaldılar bizden. yediden sekiz vardı, onu da aldılar. Yani çok mağdur kalıyoruz. Nasıl olacak ben? altmış beş yaşındaki üzerler bir an evvel ölsün diyorlar herhalde vaziyet. Yani biz buna karşıyız.
Ben kırk beş sene içtim. Kendim sigarayı bıraktım.
Nasıl bıraktınız peki?
Valla ne doktora ne kimsenin etkisiyle kendi kendime bıraktım. Ama nasıl içtim öyle de bıraktım.
Yani sizce bu sigara içme yasağının gelmesi sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Çok iyi oldu. Ha, yalnız bu yaşlılık e, e, çıkarmıyorlar, o kötü oldu.
Çok güzel oldu. Ee, gerçekten bak e, ben bu işi yani dışarıda bile sigara içmesini istemiyorum. Niye? Çünkü gençlerimiz gerçekten küçük bebeler de görüyor. Mesela sigara içenleri falan özeliyor çocuk haliyle. Ya merak ediyor. Mesela şurada bir sigara içen var. Çocuk diyor ki buradan geçerken e, bak amca diyor ne içiyor acaba? Çok güzel çekiyor içine gibilerinden. Yani yasak gerçekten dışarıda da içilmesi yasak istiyorum ben yani devletimizden. Yani bu sigara içilecekse çocukların görülmediği bir yerde içilsin. Gençlerimizin görülmediği örnek olunsun yani. Çıktığı zaman insanlar böyle pırıl pırıl, herkesin hiçbir şey olmaması gerekiyor sigara içme. Hem çocuklara bir özenti olmaz. Yani devletimiz gerçekten bu yani park alanlarında olsun, böyle Doktorlar Caddesi'nde, Hamam yolunda gibi yerlerde bu sigara yasaklasın. Ben bunu istiyorum devletimizden.
Çok güzel bir şey. Memnunuz. Ama bir sigarayla olmuyor ki. Her şeyimiz baştan ayağa yani başka her şeyimiz. Şimdi bunların düzelmesi lazım. Evet, sigara da güzel bir şey, iyi, memnunuz. Ama bunun gibi öbür işlerimiz de düzelsin. Emeklinin, köylünün, çiftçinin, milletin, e, yani enflasyonun düzelmesi lazım. Ama inşallah bekliyoruz. Bekliyoruz hükümetten. E, çalışıyor, çalışmaları var. E, yapar diye bekliyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim.
Yürüyelim Atatürk'ün izinden, çıkmayalım gerçeklerin sözünden. Yaktım bu garibin aşkın közünden, kime ne söyleyeyim de kime ne diyeyim. Vatanım, milletim, sancağım, askerim, şanlı ordum, şehidim, milletim, hepinize Türkiye'm selam olsun.
Çok güzel olmuş tabii. Adam sigara içiyor derken endiriyor şeysini, sigarasını içiyor. O iyi olmuş yasak gelmiyor. Yalnız ben bir şey diyeceğim. Şu altmış beş yaş üstü ve altmış beş yaş üstü deyince bizim çok kahrimize gidiyor. Kurallara uyan altmış beş yaş üzeri bizleriz. Şurada gezin gençler. Umurlarından bir de değil. İki de bize altmış beş yaş deyince çok ağırımıza gidiyor. Neden bunu yapıyorlar? Ben bunu aklımda ermiyor. Tamam belki bizi düşünüyorlardır ama ama bu kadar da olmaz ki ya.
Yani yaşla bir alakası olmadığını düşünüyorsunuz.
E, tabii canım. Ben tedbirimi alan benim. En çok tedbir alan bu yaşlılar. İki de bu altmış beş yaş deyince bize çok ağırımıza gidiyor, gücümüze gidiyor.